Çene eklemi olarak adlandırılan temporomandibüler eklem, alt çeneyi kafatasına bağlayan bir eklemdir ve kulaklarımızın kulak deliklerinin hemen ön kısmında yer alır. Bunu ağzımızı açıp kapatarak, parmaklarımızı kulakların ön noktasına koyarak ağzımızı açıp kapatmak suretiyle çene ekleminin yerini tespit edebiliriz. Genelde çene ekleminde problem olan hastalarda kulağın ön bölgesinde bir çıtlama ya da tıklama sesi duyulabilir. Bir birbirine iki kemik sürtüyormuş gibi uzun bir ses duyulabilir. Ya da yine bu kulak ön bölgesinde çeşitli derecelerde hafiften başlayarak şiddetliye doğru giden ağrılar olabilir. Yine ağız açıp kapatmada çene eklemi rahatsızlıkları sebebiyle ağız açıp kapatmada bir takım bozukluklar olabilir. Çene ekleminde problem olduğunu hisseden herhangi bir hasta mutlaka bir diş hekimine gidip kontrol olarak, muayene olarak çene ekleminin muayene edilmesini sağlamalıdır. Ve bu çene ekleminde probleme yol açan durumların tedavi edilmesi gerekmektedir.